Hoca nasıl hocaysa rabıtayı inkar ediyor. Rabıta kadar dünyada ayan beyan bir şey yoktur. Bir yerde hayat rabıtadan ibarettir desem, emin olun mübalağa yapmam. Hayat rabıtadan ibarettir. Ehlullah, rabıtada peki isabetli hareketin nasıl olacağını, nasıl olacağını beyan ediyorlar. Çünkü dünyada rabıta yapmayan yoktur. Herkesin kafası ve kalbi bir sevgiliyle meşguldür. Bu ama peki Allah'tır, ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir, ama Mevla'nın dostudur, ama paradır, ama hanımdır, ama kasadır, ama masadır. Bak, hayat, hayat komple rabıtadır. Din orada belirleyicidir. Din belirleyicidir. Din belirleyicidir. Din belirleyicidir. Diyorlar ki, rabıtada öyle bir keyfiyet vardır ki doğrudan dolum yaptırıyor insanı Allah Celle Celaluhu'dan. E ama adam işte nasıl alimse, nasıl hocaysa peki, işte rabıta şudur, rabıta şirktir vesaire. Yani dünyada bu kadar boş ve kof, yani bir iddia olamaz. Ama bak nerelerden nerelere geldik düştük peki. Sevenin sevgilisiyle beraberliği şirk midir Allah aşkına? Ben seni sevdim, ee, seni hatırlıyorum peki ben müşrik miyim? Yavrunu seviyorsun, fotoğrafını çekiyorsun, çerçeveleyip onu vitrine koyuyorsun peki. Ona baktığın zaman gözlerin doluyor icabın, yavrum diyorsun, cansız kağıdı öpüyorsun. Bu da bir rabıtadır peki. Veyahut da diyelim mesela bazı insanların heykellerini yapıyorlar. E onları seven insanlar peki onlara karşı kendilerinki kendilerince bir muhabbet ortaya koyuyorlar. O da bir rabıtadır lügat manası itibariyle. Dünya rabıtasız gitmiyor. Herkesin, herkesin birisine rabıta vardır. Ama bu işin hakikisi ve gerçeği nedir? E bunu da beyan etmek hoş İslamiyet'e düşmüyor mu? Peki Allah'tan korkan Cenab-ı Hakk'ın biricik nadide, cici, ulema-i rasihun'a düşmüyor mu? Bunların yaptığı bundan ibarettir.